Şimdi Ebob ekok çoğu öğrencinin zorlandığı bir konu. Tabii son yıllarda T Y T'de hatta A Y T'nin ilk kısmında zor sorular da geldi. Ama o soruları çözebilmek için konunun mantığını çok iyi anlamak lazım. Bakın bence bu konuda en önemli şey aslında bu kısaltmalar. Yani Ebob ekok ne demek? En büyük ortak bölen, en küçük ortak kat. Ama bunu böyle tekerleme gibi düşünmeyeceksin. Yani en büyük ortak bölen ne demek? Bir kere ortak bölenlerden bahsediyoruz ve bunun en büyüğünü alacağız. Ne demek istiyoruz? Bir soru üzerinde gösterelim. Bakın buraya sol tarafa on ikinin bölenleri ve otuzun bölenlerini yazdım. Ortak bölen var mı burada? bir ortak bölen, iki ortak bölen, üç. Başka var mı? Ortak bölen altı var. Değil mi? bir ikisinde vardı, iki vardı, üç vardı, altı var. Peki bu dört tane ortak bölen var ama bunların en büyüğü hangisi? altı. Demek ki on iki ile otuzun E B O B'u kaçmış? altıymış. Peki gelelim ekok'a. Bu da ne demekti? En küçük ortak kat. Yani bir kere ortak katlardan bahsediyoruz. Sayının katlarına bakacağız sayıların. Sağ tarafa da zaten on ikinin ve otuzun katlarını yazdım. Peki burada gözüken ortak kat var mı? on iki, yirmi dört, otuz altı aşağıda yok. altmış ortak kat. Başka ortak kat yok gibi ama aslında yazmaya devam etsek yüz yirmi on ikinin katlarından biri değil mi? O zaman yüz yirmi de ortak kat. Yani altmış da ortak kat, yüz yirmi de ortak kat. Hatta bu sonsuza kadar gider değil mi? Yani altmışın katları yüz seksen de ikisinin de katı olacaktır. Peki kısaltma ne diyor? En küçük ortak kat. En küçük ortak kat hangisi? altmış. Yani bakın biri bölenlerle ilgili bir kavram, diğeri katlarla ilgili bir kavram. Aslında mantığı anlarsak bunları birbirine karıştırmamamız lazım. Hemen yazalım. Yani on iki ile otuzun ekoku da kaçmış? altmış. Peki e şimdi bunu her seferinde böyle bulamayız değil mi? Çok uzun bir işlem. Onun yerine ne kullanılıyor? Mesela hemen gene örnek üzerinde gösterelim. on iki ile otuz yanına bir çizgi çekiyorduk. Asal bölenlere bakıyorduk. ikiye böldük. Bu altı olur, bu on beş olur. iki ortak olduğu için işaretledim. Bir daha ikiye böldüm. Bu üç oldu, bu on beş oldu. Ortak olmadığı için ikisini birden bölmediği için işaretlemedim. üçe böldüm. Bu bir, bu beş. üçü işaretledim. beşe böldüm. İkisi de bir oldu. Ortak olanların çarpımı EBOB. Hepsinin çarpımı da ekok oluyor değil mi? Ama bu şekilde EBOB ekok bulmak e, sorularda, bilhassa yeni nesil sorularda yorum yapmak noktasında bize çok fazla bir avantaj sağlamıyor. Bu işin bir ikinci yolu var. Onu da bilmekte çok büyük fayda olduğunu düşünüyorum.
Sayıların asal çarpanlarına ayrılmış şekillerine bakıyoruz. on iki dediğimiz sayı asal çarpanlarına ayırsam ikinin karesi çarpı üç değil mi? otuz dediğimiz sayıyı da asal çarpanlarına ayırsak iki çarpı üç çarpı beş midir? altı kere beş otuz. Sayılar bu şekilde yazıldıktan sonra EBOB'ta haliyle ortak bölen olması için asalları inceliyorsun. Ortak asal ne var? İkisinde de iki var. Ama küçük üslüyü alıyorum. Yani iki üzeri biri alıyorum. Çünkü ikinin karesini alsam bu sefer otuzun böleni olmaz. dört değil mi? Başka ortak asal çarpan var mı? üç. İkisinde birden var. üçü de alıyorum. Yani bu metotta sadece ortak olan asalların küçük üslülerini alıyoruz. Çünkü ikisinin de böleni olması için. Aslında mantığını anladıysak formül gibi düşünmeye de gerek yok. Peki ekok'ta sayıların bu metotta ortak olanların bu sefer büyük üslüsünü alıyorum. Çünkü ikisinin de katı olsun. ikiyi alsam, yani ikinin karesi yerine ikiyi alsam ekoka on ikinin katı olmaz. ikinin karesini alıyorum ki ikisinin de katı olsun. üçü alıyorum, gene ikisinin de katı olsun. Ortak olmasa bile o çarpanı da gene almam lazım. Çünkü dediğimiz gibi iki sayının da katı olan en küçük sayıyı yazmaya çalışıyoruz. Yani bunda tüm çarpanların büyük üslülerini alıyoruz. EBOB'da sadece ortak asalların küçük üslüsü, bunda tüm çarpanların ortak olsa da olmasa da büyük üslüsünü alıyoruz. Şimdi burada aslında bence nasıl EBOB ekok alacağımızdan çok bunları sorularda nasıl kullanacağımız önemli. Yoksa ben EBOB ekok alamıyorum diyen öğrenci çıkmıyor. Herkes bir şekilde EBOB ekok hesaplayabiliyor. Ama ben akıldan hesaplamanın da önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü sayıların EBOB ve ekokunu akıldan hesaplayabiliyorsan, tabii ki küçük sayıların, konunun mantığını anlamış oluruz. Bakın mesela şu iki sayının on beş ile yirminin EBOB ve ekokunu düşünelim. EBOB neydi? Ortak bölen. Yani akıldan zaten düşünebilirsin. on beşin bölenleri ne var? üç var, beş var, bir var. Yani biri zaten hepsinde olduğu için söylemiyorum. E yirminin bölenleri ne var? dört var, beş var, on var. Ortak bölen zaten bir bir var, bir de beş var. Demek ki EBOB'ları kaç? beş. Ekoklarını da şöyle akıldan düşünebilirsin. Yine küçük sayılarda. Katlarını düşünürsün. Bir tanesinin katlarını düşün. Mesela yirmi, kırk, altmış. Böyle katlarını düşünürken öbürünün de katı oluyor. Mesela yirmi bunun da katı mı? Değil. kırk bunun da katı mı? on beşin de değil. altmış on beşin de katı mı? Evet. O zaman demek ki ekokları kaçmış? altmış.
Burada yani akıldan düşünmek bize sorularda çok büyük avantaj sağlayacak. Ee, burada süratten falan bahsetmiyorum. Burada konunun mantığını anlayarak ancak bunları akıldan söyleyebiliriz. Peki bakın burada ne var? İki sayı altı ile on iki. Burada dikkat ederseniz aslında on iki dediğimiz sayı altının bir katı. Peki bunların EBOB'ları kaç olur? E şimdi altının bölenleri bir, iki, üç, altı. on ikinin bölenleri de işte bir, iki, üç, dört, altı, on iki. Yani aslında EBOB'ları bunların altıdır değil mi? altı, altının da böleni, on ikinin de böleni. Peki ekokları on ikidir değil mi? Çünkü on iki zaten on ikinin katıdır. altının da katı. Bunu da şunun için verdik. Aslında EBOB ekok sayılara da eşit olabilir yani. Onu göstermek açısından. Peki sekiz ile dokuz. sekizin bölenleri nedir? bir, iki, dört, sekiz. dokuzun bölenleri nedir? bir, üç, dokuz. Hiç ortak bölen var mı? Yok. Hiç ortak bölen yoksa, yani daha doğrusu sadece ortak bölen bir var. Bunların EBOB'ları bir olur. Böyle durumlarda da ekok sayıların çarpımı olur değil mi? Çünkü sekizin katlarını da alsanız hiçbir zaman sekiz, on altı, yirmi dört diye gittiğimiz zaman ancak yetmiş ikide ortak kat bulacağız. Bu da ki bunlara e, aramızda mutlaka bilenler vardır. Aralarında asal sayılarsa böyle durumlarda da EBOB'lar bir oluyor, ekoklar direkt sayıların çarpımı oluyor. Zaten ben bunları şimdi not olarak da buraya yazdım. İki tane önemli not var burada. Bir tanesi şu. Şimdi şu son örnekte karşımıza çıkan. Aralarında asal sayıların EBOB'ları bire, ekokları da sayıların çarpımına eşit. Ee, diğer not da şu. Bu da bakın bazı zor sorularda çok işimize yarayacak bir şey. İki sayının çarpımı bu sayıların EBOB'la ekoklarının çarpımına eşit. Bakın şu örneklerde sayıların EBOB ve ekoku kaçtı? Biri beş, biri altmış. Çarpımları kaç yapar? beş çarpı altmış, üç yüz. Peki sayıların çarpımı kaç? on beş çarpı yirmi, gene üç yüz. Burada zaten sayılar altı on iki, EBOB, e, ekok da altıya on iki. Çarpımların aynı olduğunu görüyoruz. altı on iki, altı on iki. Sayılar aralarında asal. Yani aralarında asal olup olmaması veya ne olduğunun hiçbir önemi yok. Her türlü iki sayı için sayıların çarpımı yetmiş iki, EBOB ekok'un çarpımı yetmiş iki. Bu kural geçerli. Yalnız şu not bir de söyleyeyim. Bu sadece iki sayı için geçerli. Yani üç sayıda böyle olmak zorunda değil. Şimdi bakın bu kurallar, şu yazdığımız iki tane not soru çözümünde örneklerde karşımıza nasıl gelebilir? Hemen bununla ilgili örnek verelim.
A ile B aralarında asal demiş. İşte o zaman bu yazdığımız notla alakalı. Haliyle EBOB'ları ve ekokların toplamı yetmiş üç dediğinde ben hemen ne demeliyim? Aralarında asalsa bunların EBOB'ları birdir. Ekokları da sayıların çarpımıydı. Yani A çarpı B'dir. E bu yetmiş üç ise demek ki A çarpı B kaç olacak? yetmiş iki. E peki çarpımları yetmiş iki eden aslında bir sürü durum var değil mi? Mesela yetmiş ikiye bir olabilir. E, otuz altıya iki olabilir. Değil mi? yirmi dörde üç olabilir. Böyle ihtimaller var. Ama şunu unutmayacağız. Çarpımları her yetmiş iki eden durum bizi çözüme götürmez. Niye? Mesela aralarında asal olacaktı. otuz altı ile iki aralarında asal değil. yirmi dörde üç aralarında asal değil. Değil mi? Aralarında asal olan bir yetmiş ikiye bir var. Bir de sekiz ile dokuz var değil mi? Çarpımları yetmiş iki eden sayılar içerisinde tabi bunların yeri değişebilir ama bize toplamlarını sorduğu için hangisinin bir, hangisinin yetmiş iki veya sekiz dokuz olduğunun bir önemi yok. Ama A artı B toplamı en az kaçtır demiş. O zaman sorunun cevabı ne olacak? dokuz artı sekizden on yedi olacak. Yani e, sayıların aralarında asal olması EBOB ve ekok anlamında bizi bu şekilde ilgilendiriyor. Peki bu da bence önemli bir soru. Şunun için karşımıza ilk çıktığında ya bir dakika bu ne biçim bir soru, ben bunu nasıl düşüneceğim diye. Çünkü sayıların bir tanesini bilmiyoruz. EBOB ekokunu da hep bilinmeyenini vermiş. Yani EBOB'ları m bölü ikidir diyor. Ekokları da üç m'dir diyor. İşte burada da bizi kurtaracak olan iki sayı olduğunda net bir kural var. Sayıların çarpımı yani m çarpı on sekiz neye eşit olacaktı? EBOB ve ekokun çarpımı m bölü iki çarpı üç m. Burada m'leri sadeleştirsem aslında çarpım halinde sadeleştirirken kök kaybederiz ama burada m'nin sıfır olma durumu e, bizi ilgilendirmiyor. Aslında burada m pozitif doğal sayı diyelim. M'nin sıfırdan farklı olduğunu da söyleyelim. Buradan da ne olur? O zaman otuz altı eşittir üç m. M de buradan kaç diye bulunur? Buradan içler dışlar yaptım. üç ile de otuz altıyı sadeleştirsek on iki olur. Bakın burada çünkü bilinmeyen olduğunda burada yorum yapmamız başka türlü oldukça zor olacak.